xol yaxshimi man bugun sizlarga ko'pincha qarindoshlarim ayrimda yoki bo'lmasa chuqilg'aliq uchun ya'ni quymoqni ham yug'urmay osonroq quymoqsilar ham yeyishladi mshunda aki inshalloh buninga man iki tola tuxum ishlatdimun ya'ni man shu stnda ikki stakan qilib oldim sa Anan din kiyen bulunga muhabbet noktada tuz. Bir tama kuşkı, hamur turuş bulan bir tama kuşkı şeke. Bu da anı kuyu aldım. Hem de ben bu kaçamda ilman su. Yani kol köyümü gidi kalette ilman su ekildi. Ona bu kol köyümü gidi kalette ilman su ekildim. Bunu kuyduğum yerimini kuyup Olacak için cümlen bir çalmam. Bunu yeni poşkalının şeristek halette şire gelsek buldum Bana bu şu halette şirte yapıldı. Ben sunu hemen kullanmadım. Azıcık su içip kaldı. Bu şu halette buldum. Ben bunu hem de 15-20 yakın yarım saat sık yerde ağzını ıı, itip koyup koyma. Bana o'n besh yigirma minut turg'izib bo'ldim ko shunaqaa ko'p bo'ldi man buni bu qachanichiga to'kib olaman ya'ni mun trapni bossam tagida im th shuni quyib olaman oldi bilan o'choqqa yopi bu yoqni qizitish uchun o'tni ichib qo'yib an keyin buni quyib olaman mana yig'imiz qizidi bu suyuqligimni man man Gel geldim, şunu ortaya kovaldım. Bu da sıkıp durup pişirmez. Bu şarette yığım yaş kızım attı. Bu şarette. Yeniyə yaxşı qızım gəlsin məşqəli fərqli qızdı bu. Çünki bula ölə öyle, ölə deyib qaldı. Məşallah et. Örür. Bir gün örüb-türüb. Qışırım. Mən təhsil çıxsın deyə məşaqət məkalibini işlətdim. Sizlər quş çiməcik işlətsən oludu. Örür-türüb sağa gətirətdim. Pışasa ona buludu. Örüp,

mana ko'rdinglar mu? Mana bu shalatda bir quymoq chiqdi mana. Bu shalatda sasalan bo'ldi bu hammini. Bu shalatda salama. Chunki yig'inlarni Men uni oldirib selib soldim tunga qadar naqini. Hammini bu shalatda pishiramiz. Mana shunchalik chirik. Aa, Hazır oldu. Amma şuraqda sildim çünki təkli çıxsın də. Moşa qıtma qələbə işlətdim. Sular uşaqlar, kimliklə salamlarımı buluruz. Amma mənə qoyma qandas moşa halayda pişdi nə idi yeyilib oldu. Axır qıt qaldı. Otunu pəslədik. Evet. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Mücahal etti. Kışar sanlar buldu. Buna ait bir işit şey buldu. kök stifoyum zaten. Zilegen. Mücahal etti. Kışar Bu ait adı. Bir katında pek köp müşire alayız. Hem hamilesiz pek adı. Hem yüklü koymak. Bununla şeker sürükler. insanlar şeker gücümüne pek yüzük oldu. Muşakalar Çürük. Koymak pişip çıktı. Şimdi bunu biz şeker gibi bir meleğe deyip üstüme alırsak bu Şimdi bir kişi kek abazmalama kocan, bak sıfır. Şimdi bir kişi pek peyi çıkardı, müşahette. Kusurlu sana buldu. Hımm, ben müşavet kuyumak var mıstayar buldi. Mihman gaye ki ödeyerek sana mı kek işleri çıkardı, müşahede çok unsnap inşallah.